Şimdi reklam, sonra ana, ana habere veda etmek için buradayız. Yıldızlar da kayar. Birazdan.
Zamanın ötesinde. Sen pırlanta su yıldızlar.
Sensiz olmaz.
Anne babaların okul öncesi yüzünü güldürecek haberler Garanti B B V A'da. Okul masraflarınız için avans hesap açın, ihtiyacınız olursa kullanın, on iki taksit ödeyin. Daha farklı ihtiyaçlarınız için de hızlı limitle kredi limitinizi öğrenerek başvurun. Kredinizi Osmanlı'ya varan vadelerle rahatça ödeyin. Biz Garanti B B V A'daysa siz o yüzden bu kadar gülüyorsunuz.
O da var da asıl okullar açılıyor.
Şimdi senin olunca, ben düşersem güvenliğim sanki olunca, sımsıcak bir dokunuş gibi
Canlı sinema yerli ana haber.
Her pırlanta eşsizdir. Çünkü her birinin eşsiz bir hatırası vardır.
Benimle evlenir misin?
Evet. Aşka çok yakışıyor değil mi? Değil. Değil Diamond. İniş için son on saniye.
Başardık.
Aa.
Cheetos mu yiyordun sen yol boyunca?
Abi hanım koymuş çantaya oğlum.
Cheetos lezzeti kendini ele verir.
Ben Gülsün Özay, yeni anne oldum. Ve tahmin edersiniz ki evde böyle dolaşmıyorum. Bu benim kuaförleri kıskandıran saç stilim. <laughs> İşte bu benim anne olarak en doğal halim. Bu da bebem Natural'le bebeğimin en doğal hali. Annelik gibi doğal ve ben natural. Mutlaka deneyin.
Lime aromalı Doritos Flamin' Hot mı?
Canlı sinema yerli ana haber.
Yok böyle lezzetli bir acı.
Vazgeçemeyeceğin çarpıcı bir lime aromasına hazırsan yeni Doritos Flamin' Hot Lime denemeye cesaretin var mı?
Ben her güne yüksek hoş geldin faiziyle kazanarak başlıyorum. Milyonlarca I N G'li gibi. Hoş geldin faizi benim bankam da veriyor yalnız, o normal. Bir ay sonra ne oluyor sen söyle. Cicim ayları bitiyor, başka banka gezme süreçlerimiz başlıyor bizim. Benim canım I N G'mde ben bitti demeden bitmiyor. Ya sen de bitmeyen hoş geldin faizi. Daha çok I N G'li oldukça hep daha çok kazanıyorsun. Evet, I N G farkı. Sleepy'nin en hassas, en yumuşak ve en emici Premium Plus bebek bezi serisi. Sleepy Bio Natural ve Sleepy Ekolojik. Türkiye'nin bir numarası Sleepy'den dünyada birer ilk. Sleepy hep daha iyisi.
Coca-Cola kapaklarında boş yok. Puanları biriktir, hediyeleri kazan, kazandıkça modunu yükselt.
Şoka gidelim.
Lektor boya çeşitleri yirmi dokuz lira doksan beş kuruştan başlayan fiyatlarla hem şokta hem cepte şokta.
Çerez'de hediye çok, boş yok. Bakkaldan çerezini al, hediyeni anında kazan.
Canlı sinema yerli ana haber.
Bankkart Prestij dünyasının ayrıcalıklar sunan üyeleriyle tanışmaya hazır mısınız? Bankkart Prestij kredi kartlarıyla yaptığınız alışverişlerden çok daha fazla Bankkart lira kazanabilir. Seyahat ve konaklama harcamalarınızı Bankkart liralarınızı ikiye katlayarak ödeyebilirsiniz. Yurt içi tüm restoranlarda yüzde beş, Prestij lezzet rotasına dahil olan restoranlarda yüzde yirmiye varan indirimlerden yararlanabilirsiniz. Havalimanlarında ücretsiz lunch'ın keyfini çıkarırken güvenlik ve pasaport kontrolünde sıra beklemeden uçağınıza gidebilirsiniz. Üstelik vale otopark, araç kiralama, V I P transfer hizmetlerini de size özel indirimlerle kullanabilirsiniz. Siz de bu ayrıcalıklı dünyanın bir parçası olmak için en prestijli kartı seçin. Yeni hayatınıza merhaba deyin. Kime alıyorsunuz Esra Hanım?
Kendime. Hediye almak kadına çok yakışıyor değil mi? Değil. Değil erkek.